Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ala Resulina Muhammedin salavat. Dün çok kalabalıktı orada, pek beceremedim bunu. Beceremedim derken bunlar hepsini takdim edemedim. E, çünkü müsait değildi o kadar. Tahammülleri de olmaz diye. Çünkü alışmış oldukları bir gelenek var. İnsan kendi geleneğinde, yani alıştığı sistemden çıkmak istemiyor. Yani sıkıntı oradan kaynaklanıyor. Mesela onu da zaten önceden belirttim. Siz beni davet ettiğinize göre benim ders üslubumu biliyorsunuz. Bunu diğerinde de dedim. Fakat ortam büyük olduğu için kalabalık tam şey yapamadım. E, tevhidle alakalı ilk önce bir önermeler yapıyorum. O önermeler hepsini şey yapamadım. Şu, ben size hulasa ediyorum. Yani şu anda piyasada olan dinsizlerin, ateistlerin ana fikirleri. Ana fikirlerin batılı tasvir etmeden ondan sonra onu e, böyle bir iddia ediyor ve ondan sonra fazla izaha da yapmadan siz zaten biliyorsunuz. Havale ediyorum size. Mesela diyor ki şu anda meş- meşhur bir ateist, ismini söylemeye gerek yok. Yokluktan yer çekimi kanunu evreni yarattı iddia ediyor. İsmini söyleyeyim bari. Hawking diye bir e, Alman fizikçi. Kafadan başka hiçbir şeyi çalışmıyor. Bugün. Bu demiş ki ye, yokluktan yer çekimi kanunu evreni yarattı iddia ediyor. Hayret yani. Evrene sebep gösterdiği yer çekimini evrenden önce nereye koymuş acaba merak ediyorum. Evreni yer çekimi yapmış. Oysa kanunlar bu, e, isimlendirildiği yeri tanımlarlar. Yani yer çekimi demek yeri tanımlar. Yerle vardır, yerin sıfatıdır. Yersiz yer çekimi kanunu yoktur diyemezsin.
Balık, balık kokusu
Balıksız düşünemezsiniz.
gibi.
Mesela suyun kaldırma kanunu e, yeri belirlerler, tanımlarlar. Su demiş. Susuz düşünülemez demektir. O zaman sudan önce yoktur. Sudan önce yer, suyun kaldırma kanunu varsa bu kanunu nereye koyacaksın? Suyun kaldırma kanunu sudan önce varsa suyu kayaya koyamazsın, taşa koyamazsın, ağaca koyamazsın, kediye köpeğe koyamazsın. Hangi zeminsiz zemine koyacaksın?
Ha? Mesela evreni diyor, yokluktan yer çekimi kanunu diyor, yaptı diyor. Yani hakikaten ahmak olmak için e, yani e, çok zorlanmış yani. Yer çekimi kanunu diyor, yeri o yaptı diyor. Be adam, yer çekimi kanunu e, yerden önce olacağına göre onu nereye koyacaksın?
Yer yok.
Benim meslekte e, bir program yazdım Hasan abi. Bekliyorum ki insanlar üzerinde çalışacağı bilgisayarı yarat, <laughs> yapsın. Yani ben kanununu yaptım. Yazılım kanun.
He.
Ka- kanunu yaptım ama bunu nerede çalıştıracağım? Yani benim kanunumu kim tanıyacak?
Ya.
Yani kanun var, nerede uygulanacak?
Aynen.
Zemin yok.
Ka- zannediyor ki kanun kudrettir. Kanun güç zannediyor. Sistemin adıdır.
Böyle bakamıyor demek ki. Böyle baksa bunun ne kadar ahmakça bir fikir olduğu zaten çok ilkokul çocuğu da anlar yani.
Çok tuhaf yani. Yani şey, ustad şöyle diyor. Dinsizlik insanları nihayet derece ahmaklaştırmış diyor. Ahmak da demiyor ustad. Dinsizlik insanı nihayet derece ahmaklaştırmış. Mekan, yer yokken yer çekimini, yer çekimin yerini söyler misin Bay Hawking diye yazı yazdım. Zira bir kanun, bak bu cümleyim şu. Zira bir kanun tanımladığı bir şey olması tamamen mantıksızdır. Mesela yer çekimi diyorsun. Yeri kaldırırsan çekim ne demek çekim? Yok. Çekim diye bir şey olmaz. Mesela ben bugün arabayı sürdüm. Sürdüm kelimesinden cümlenin içinde bir şey çıkarırsan hiçbir şey anlaşılmaz. Ben ama ben bugün arabayı sürdüm yani. Şimdi yer çekimi aslında kanun e, tanımlıyor aslında. Bir yeri tanımlıyor. Suyun kaldırma kanunu derken su vardır diyor. Şeye benzetiyorum bunu. Allah'ı kim yarattı? Yani bak bu kalem var ya, bu, kalem, bu kalemi kim yaptı? Ha, buna fail arıyoruz. Bu, buna fail ararken bunu onaylıyoruz demektir. Allah'ı yani var olan. Şu Allah var ya, e, onu kim yarattı işte? Adam fail arıyor yani. Aslında, e, aslında tenkidi, olumsuzluğu bile ispat yapmış. Çünkü usta, ustad çok güzel diyor. E, şey diyor. Her İslamiyet'in her bir menfi meselesi bir müsbet hakikatin unvanıdır diyor. Her bir menfi meselesi. İnkarda bile inkar edebilmesi için varlık kullanması lazım. Yoktur'a gidebilmesi için varlıktan çıkması lazım. Yoktur'u ispat etmesi için.
Mekanda ifade edil, mekanda ifade edilir bunlar. Mekanla var olur, mekanla bilinir. Sen yer çekimi kanunu fail görüyorsan varlığa nasıl kaf, e, varlığa nasıl, sen nasıl kafa taşıyorsun? Varlığa bunu şey yapıyorsun. Başka bir şey. Kanun varlığı bir şeyi tanımlar. Kanun varlığı tanımlar. Yani suyun kaldırma kanunu suyu, yer çekimi kanunu yeri tanımlar, tanıttırır. Bunlarsız düşünemezsiniz. Kainatın hiçlikten sebepsiz yaratılmış diyorsun, hem de kanunlara, kanunları sebep gösteriyorsun. Hiçlikten yaratıldı diyorsun, hem kanunları sebep gösteriyorsun. Hiçlikten diyorsun, sonra hiçlik hakkında malumat veriyorsun ve onu anlatıyorsun. Hem hiçlik diyorsun, hem onun hakkında failliğinden, sıfatlarından, özelliklerinden, kainatı yarat yapmasından bahsediyorsun. Nasıl bir hiçlik? Hem fail diyorsun, hem hiçlik diyorsun. Hem hiçliği tanımlıyorsun, içerisinden bahsediyorsun. Hiçlik inanıyorsan hiç o zaman hiç ağzını açmaman gerekiyor yani. Sıfırlaması lazım. Çünkü hiçliğin içi yok ki. Failliği olsun. Hem hiçlik diyorsun, hem fail veriyorsun, hem içini tanımlıyorsun.
Kendi kendini yalanlıyor.
Acayip bir şey ya. Hiçlik varsa varlığın kaynağı olamaz. Eğer hiçlik, hiçlikten kuantum vakumunu kastediyorsan, yani kuantum e, vakumu var, kastediyorsan metaf, e, metafizik anaforudur ve fiziğin arkası varlıktan bahsediyor demektir. Yani maddeden çıkıp kuantum fiziğinde anafor dediği, o tayflar dediği şey hiçlik zannediyor adam. Oysa e, varlığın daha kaliteli seviyesi, yani atomdan daha esmaya doğru sürecin bir adı. Buz, su, H iki O, enerji, esir, maddi hayat, aynı hayat, akıl cevheri, ruh cevheri, Nur-u Muhammedi. Maddenin arkasına geçiyor esire. Onu hiçlik diyor. Yani kuantum anaforu yani. E, diye kendileri vakumu diye geçiyor. Kuantum vakumu diye kendileri söylüyor. Bu varlığa kaynak gösteriliyor. Yani bu hiçlik nasıl olur yani? Acayibime gidiyor. Hakikaten dinsizlik bunları nihayet ahmaklaştırmış. Ben, ben mahsus zikrediyorum ki size. Yani onların en son geldikleri noktayı size tanımlıyorum. Belki bazıları yadırgayacak. Ya ne anlatıyorsun kardeşim? Bunlar ne gerek var? Sen bize yüz seksen altı e, Tabiat Risalesi'nden okusana, okuyacağım da. Bunları bir önerme vereyim. Bir kenara koyarsınız. İşinize yarar, yarar, yararsa alırsınız, almazsanız bana gönderirsiniz.
Bir de bunların hepsi birbirini e, yalanlıyor abi.
Birisi kanuna verirken öteki hiçbir şey yoktur diyor. Daha öteki başka bir şey diyor.
Ve hiçbir şey yok diyor ama hiçbir şeyi tanımlıyor bir de. İzah ediyor, içini anlatıyor. Hiç. Çok acayip. Yakalamanızı istiyorum orayı. Hiçlikten yaratıldı diyor, hiçliği tanımlıyor. Hiçliğe faillik veriyor, çekiç veriyor eline. İçine sıfatlar koyuyor. Felsefe böyle bir acayip bir tuhaf işte ya. Felsefe yapıyor ya. Ve çok ilginçtir, çok ilginçtir. Şu anda Tanrı yanılgısı diye bu bir, bir on beş gün, bir aydan beri bunun üzerine mi? Bir ay oldu. Bunun üzerine bayağı kader beni şey yapıyor. Demek ki toplumda böyle bir şey mi var? Tanrı yanılgısı diye Dawkins, Dawkins denen bir adam. Onu şey bir şekilde bana ulaştırdılar, onun kitaptaki suretini bir yazıyla, maille gönderdiler. Çok acayiptir. Ben onun hakkında o kardeş de mütteş söylemişti. Matematik profesörüdür. Ee, gitti felsefeyi okudu ayrıyeten dinsizlik yapacağım diye. Kendi ihtisas sahası profesörlüğü matematik. Ama dinsizliğine bir tane matematik delili yok. Çünkü en kaygan zemin felsefedir. Niçin matematikten yok? Matematik çünkü vücudu yok. Mesela bakın şu botanik mi diyorlar buna ilme? Botanik, ziraat. Bunun hakkında bunu araştırıyorlar, eviriyorlar, deviriyorlar, çeviriyorlar, kitap yazıyorlar. Bunun e, bunun hakkında ilim ortaya çıkıyor. Yani ilim maluma tabi. Benim ilimim buna tabi, malum bu. Beşer canibinden bakıştır o kaderdeki o. İlim maluma tabi. Şimdi benim bunun hakkındaki ilmim buna bağlı. Ben bunu kaldırırsam bendeki ilim ne olur? Yok olur. Tıp ilminin kaynağı insandır. İnsanı araştırarak, tahlil ederek, ta, te, tehkik, tahkik yaparak ilim elde etmiştir. Bu tip, tıp ilminin kaynağı insandır. İnsanı kaldırdığın zaman tıp ilmi denen bir şey olur mu? Olmaz. Okul fiziğinden bahsetmiyorum. Evrenden bahsediyorum. Fizik. Varlık yani. Varlık denilen şu fizik alemi hakkında bilgilerimiz var. Kitap yazıyoruz. Kaynağı neresidir? Evrendir, varlıktır. Varlığı kaldırırsanız fizik ilimi olur mu? Olmaz. Matematik böyle bir şey değil işte. Somuta dayanmıyor. Yani beş tane elma dediğimiz zaman elmayı kaldırın beş gene vardır. Vücudu yoktur. Bir yere, bir yere bağlı olarak tanımlanmıyor. Mesela diyor ki Big Bang e, teorisiyle sıfır zamanda diyor. Tamam, patlama oldu. E, sıfır diyebilmen için bak eksi de olması lazım. Eksi de olmaz. Sıfır yoksa diyemezsin. Bakın evrenden önce bir sıfır varsa eksisi de var. Gene bir matematik var gene. Yani matematik eşyadan çıkan bir şey değil. Vücuda çıkan değil. Vücudun tanımlaması değil.
Vücuttan çıkan bir sıfat değil, ilim sıfattır. Yani tıp ilmi insana bakılarak çıkmış. O zaman insanın sıfatıdır, ba- balığın kokusu gibi. Suyun kaldırma kanunu suyun sıfatıdır. Ha? Dolayısıyla matematiğin kaynağı yok. Bu profesör ne yapması lazım? Ee, kendi sahasında delil getirmesi lazım ve beklenen de bu. İnsan bunu, bunu bekler bundan. Ulan bu konuda uzmansın. Ee, mesela Allah'ı kim yarattı diye kitabına soruyor, okudu. Matematiği kim yarattı diye sormuyor. Hem Allah'a kim yarattı e, soru sorarken bile İslamiyet'in her bir meselesi bir müsbet hakikatin unvanıdır diyor. Allah'ı kim yarattı sorusunda Allah tanımlamak var, onaylamak var. Ondan sonra onun üzerine soru soruyor. Allah'ı. Kimi? Ahmet'i mi? Hayır hayır. Allah'ı, Allah'ı. Ha, ne olmuş? Kim yarattı onu? Kabulden zaten soru geliyor. Kabul edilmeyen bir şeyi sorma. Mesela sen sekiz ayağı nerede buldun ya sekiz ayağı?
Var, var ki öyle.
E sekiz kafa, beş tane kafayı sen nerene taktın? Allah Allah, nerede buldun? Hiç sana birisi dedi mi? Sen beş kafalı değilsin. Ve hiç kimse sana dedi mi? Suyu kim ıslattı? Hiç böyle duydun mu? Suyu kim ıslattı? Ama Allah kim yarattı duyduk.
Şu havada olmayan şey nereden geldi? <laughs>
Havada olmayan bir şey.
Yani olmasa, yani olmayan Allah nereden geldi?
E, hususi dünyamızda böyle e, yapıyoruz ki yani e, nerede yürüdüğümüzü, ne yaptığımızın kıymetini bilelim. Bazen menfi de gösteriyorum. Aha görün bu işte.
Biraz önce yarım kaldı.
Muamma olan bir şey bunlar işte.
Ee, C D yazılımı bilgisayarı yapan değildir aslında. Özeti oydu da.
Görüyor musun? Bilgisayarcı ya ama güzel bir örnek. Bilgisayarın yazılımı